verdi de kafamda oynuyorum maçı. Abi yani Fenerbahçe'nin bizi çok zorlayacağını düşünmüyorum. Vallahi gene de söylüyorum. Yani Muslera belki de
Ya atma şu zehirli oku. Atma şu zehirli oku. Atma. Zehirli ok bu. Bunu attın ya sen şimdi. Fenerbahçe'nin bizi zorlayacağını düşünmüyorum. Bu ok geldi bize saplandı kardeşim. Şimdi Fenerbahçe senin yüzünden bizi zorlayacak abi. Atma zehirli oku.
Evet, devam edelim.
Raphael Varane. Arkadaşlar Manchester United dağılıyor. Manchester United'dan bazı isimler de Galatasaray'a önerilmiş durumda. Bunlardan bir tanesi de Raphael Varane. Biz Davinson Sanchez'i %70, %80 satacağız. Victor Nelsson'ın da %50 kalma ihtimali Musa. Yani Davinson büyük ihtimal gidecek. Maalesef öyle gözüküyor. Büyük para veriyorlar çünkü Davinson için. Victor Nelsson'ı da satma ihtimalimiz %50, %50. İngiliz medyası Manchester United'da son günlerini geçiren stoper Varane'ı isteyen 4 takımdan birinin Galatasaray olduğunu duyurdu. Sports Brief'in haberine göre 31 yaşındaki Fransız yıldızla Galatasaray, Lens, El Ittihad ve El Nasır ilgileniyor. Ki <clears throat> Musa, yani oradan Eriksen, Christian Eriksen Manchester United'dan, Sofyan Amrabat, Casemiro ve Varane. 4 futbolcu bize önerilmiş durumda bak Musa. Manchester United'dan. Eriksen, Varane, Casemiro, bir isim daha vardı. Kimdi? 4 isim Galatasaray'a önerilmiş durumda.
Sofyan Amrabat dedi.
Sofyan Amrabat. 31 yaşında çok tecrübeli bir isim Musa.
Evet.
<clears throat> Ama artık yaş biraz geldi yani. Baktığında sağ stoper esas mevkisi benim bildiğim kadarıyla. Ama sol stoperde de oynayabiliyor. Bu sezon 30 maçı var. 1 gol atmış Musa. 2100 dakika. Premier Lig'de 21 maçta süre almış. 1350 dakika. Rafael Varane'ı ister misin?
Abi istemem deyince bana kızıyorsunuz. İsterim deyince eleştiriyorsunuz. Ama mesela batan geminin malları bunlar dediğimde ne demek istiyorum? Abi adam iyi olsa, iyi adamlar olsa sana önermezler, tamam mı? Şimdi bu adam
Ya Varane iyi adam da yaşlandı. Bir de Musa çok sakatlanmaya başladı. Bir arkadaş da yazmış.
tamam. İşte
Ama bak Martial çok iyi olabilir Martial. Ercan haklı. Martial çok iyi olabilir.
Sözünü kestim. Bitir Musa, özür dilerim. Bak özür diledim senden.
Yani Varane veya diğerleri. Abi mesela bu tarz oyuncular emekliliğe yaklaştıkça nereye gider diyoruz? Arabistan'a gider diyoruz. Artık ona farklı bir şey daha, önce Türkiye sonra Arabistan diyoruz. Ya bundan kurtulalım artık. Hani gelişelim, gelişelim, gelişelim diyoruz. Adamların, yıldızları Arabistan'a gitmeden önceki uğrayacakları yer Türkiye Ligi görmeye başladık. Yani bence bu kültür, ya biz evet işte Molde'si olmalıyız, ne bileyim Kopenhag olmalıyız futbolun, Avrupa'nın Kopenhag olmalıyız. Futbolcuları yetiştirip Avrupa'daki kulüplere satabiliriz. Mesela Porto'su olalım. Niye Porto olmalı peşinde değiliz de El Ahil olmaya çalışıyoruz? Onu anlayamadım ben yani. Evet.
Musa, senin mantığın da çok doğru değil. Tamam mı?
Tamam.
Yani senin felsefenle hareket ettiğimizde Mertens'i almıyorsun.
Alma abi işte.
Anlatabiliyor muyum? Hayır, niye alma abicim? Niye alma ya? Sen şunu anlaşamıyoruz seninle Musa. Futbol, iyi bir futbol takımı bir kimyadan geçiyor. Cicaldau, Morutan, Sacha Boey bilmem ne falan falan patladık gittik. O takımda bir tane Mertens olsaydı, bir tane Icardi olsaydı böyle mi olurdu o takım? Böyle mi olurdu? Abi futbol bir denge işi. Tamamen rookie, Amerikalıların deyimiyle çaylak oyuncularla da başarılı olamazsın. Veteran oyuncularla da başaramazsın. Senin bunu ayarlaman lazım.
Tamam da.
Sen Varane'ı alırsın. Varane şöyle alırsın ama Varane'ı. Senin takımda bir tane, iki tane 30 yaş üstü vardır. Bir de Varane eklersin. Varane da çok formdadır. Tak seni şampiyon yapar. Alırsın. Ama işte 10 numaran 37 yaşında, kanadın 34 yaşında, 8 numaran 32 yaşında, stoperin 33 yaşında olmaması lazım. Bak. Burada beraberiz. Senin ilk 11'de 2 tane 30 yaş üstü, genel rotasyonda 4 tane 30 yaş üstü veya 5 tane 30 yaş üstü olduktan sonra gerisini 20'li yaşlardan seçmelisin. Bu bir kimya, bu bir mühendislik, takım mühendisliği bu.
Tabii. Doğru söylüyorsun.
Sen ama baştan diyorsun ki ben Varane almam. O zaman Hacı'yı almazdık Musa. Taffarel'i almazdık. Bak Galatasaray'ın kaç tane böyle efsanesi var? Hacı kaç yaşında geldi?
Abi
30 yaşında geldi. Taffarel kaç yaşında geldi?
cevap verebilir miyim? Cevap verebilir miyim?
Evet.
Cevap vermeme hakkımı kullansam. Ya arkadaş, Mertens var zaten takımda, değil mi?
Ver.
Ben bak anlatamadığım hikayeyi
Ya tamam bak, hayır. Varane'ı bence de almayalım. Bak. Adama Nagalo diye bir şey var.
ya,
Stoper var. Onunla ilgileniyoruz. Nagalo. Adama Nagalo. Bak daha böyle agresif, daha genç bir stoper alalım. Çünkü takımda yaşlı oyuncu sayısı fazla, ayrı bir hikaye. Benim burada söylediğim şey şu değil. Varane'ı alalım. Bütün 30 yaş üstü futbolcuları alalım demiyorum. Bence Varane'ı almayalım. Mesela bence Casemiro'yu almayalım.
tamam.
Bunlar Galatasaray'a önerilmiş futbolcular. Ama senin gibi de düşünmüyorum kardeşim. 30 yaş üstü futbolcu almayalım. Niye almayalım ya? Bugün Ronaldo gelse var ya, havalara uçarım ben. Havalara uçarım.
Ronaldo'yu Aziz Yıldırım getirecek. Aziz Yıldırım'ın başkan olursa ki vaatlerinden biri olacak. Bugün yarın açıklarlar. Bak Ronaldo'yu görürsün.
Gürhan Baran abi, ben fark atacağımızı düşünüyordum. Ta ki hakem açıklanana kadar maç çok zor geçebilir. Hakem bizi çileden çıkartabilir. İşte o noktada da Musa Yıldız gibi statta olan Galatasaraylılar, değil mi Musa?
%100.
Çok dikkatli olacaklar, sabırlı olacaklar destek noktasında.
Maç bitene kadar arkadaşlar bağıracağız. Tezahürat yapacağız. Islıklayacağız. Rakibimizdeyken ıslıklayacağız. Hiçbir şekilde yerimizde oturmayacağız. Ve maç bitene kadar belki benim de sesim kısık olabilir yarınki maçta. Maç bitene kadar hiçbir şekliyle dışarıyla adapte olmadan istediğimiz skoru alana kadar elimizde hani 3-0, 4-0 işte artık çok rahatlayana kadar kendimizi koy vermeyeceğiz ve sonuna kadar konsantrasyon arkadaşlar. Bu işin sonu işte hataya yer yok. Sen bu hatayı yapmaman gerekiyor.
Bizim stoper listemizde satış olması durumda Musa ön planda olan isim neredeydi ya? Yansıtamadım. Bir dakika yansıtayım şunu. Ön planda isim Adamo Nagalo. Evet. Bu isim, onu da söyleyelim. Bu bilgiyi de verelim. Bu sezon ne yapmış şu ana kadar? Bakayım şöyle bir Musa. 43 maç, 1 gol, 2 asist. Genç bir futbolcu. Kaç yaşında? 21 yaşında. Mesela <clears throat> bana desen ki Varane mı Nagalo mu? Nagalo derim. Musa Bey'e kesinlikle katılıyorum. Milletin çöpleriyle Avrupa'da başarı gelecek olsa çöp almazlardı demiş.
Peki.
Ben şöyle düzelteyim ama yani ben Eyüp gibi şunu düşünüyorum. Yani orada Eyüp işi sulandırdığı için oraya gelemedik. Ben o tarzda oyuncuların da olması gerektiğini ama yani adam mesela Varane'dan memnun değil, Varane'ı sana teklif ediyor. Ya yok arkadaş, alma işte onu. Diyor ki ben Varane topu futbolu bırakmış. Sen kimi alacaksın biliyor musun? Elmander'i gidip alacaksın.
Musa, Hacı'yı nasıl aldın ya?
Bak bir dakika.
Hacı'dan memnunlar mıydı? Icardi'den memnun muydu Paris Saint-Germain?
Artık geçti o dönemler, geçti abi. Tamam.
Abicim bak Musa sen Mbappe'den memnun işte Paris Saint-Germain. Hadi git al. Haaland'dan memnun Manchester City. Hadi git al. Git al. Bayern Münih Harry Kane'den memnun.
Ya Eyüp,
Hadi git Harry Kane'i al.
benim yayın vaktim geliyor.
Abicim biraz mantıklı konuş.
Yayın vaktim geliyor.
Bak ya neyse yani senin yayın saatine gireceğiz. Sen yıldız futbolcu alıyorsan, çok büyük bir futbolcu alıyorsan iki koşulu var bunun. Bir, kariyerinin sonuna gelmiş oluyor. İki, çok o sıralar form sıkıntısı yaşadığı için alıyorsun sen onu. Bazen iyi çıkıyor, bazen kötü çıkıyor. Yani ha diyorsan ki yok biz formsuz futbolcu almamalıyız bilmem ne diyorsan tamam git Haaland'ı al abi. Alabiliyor musun Haaland'ı?
Tamam. Şimdi ikna oldum ben.
<laughs> Evet Musa sen çıkabilirsin. Ben kapanış konuşmasını yapayım.
Arkamdan konuşmasın arkadaşlar. Arkamdan konuşursa hemen
Arkandan konuşacağım abi. Senin futbol mantaliten beni de körleştiriyor yani. Seni protesto edeceğim. Evet sevgili arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Sağ olun, var olun. Akşam bir aksilik olmazsa saat 21.30 gibi karşınızda olacağım. Musa tabii yayınlara müdahale ediyor. Orada Selahattin abisinin mesajını ekrana getirdi. Biz elma diyoruz, Eyüp armut diyor demiş. Neyse artık polemikli yayın daha güzel oluyor, daha keyifli oluyor. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Şampiyon Cimbombom'um ne istersen iste benden bestesiyle yayından çıkmaya devam ediyoruz. Toteme devam. Yarın Galatasaray'ın günü olacak inşallah.